Oradan afilli çek kızım. Üçten geri sayınca aç kapının arkasına saklan. Ben de delilendireyim anneni.
3, 2,
1.
Baba!
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi babam ölüyor. Ben videoyu kapatıyorum. Her like bir Fatiha.
Giderken Ezgi birden bir şey etkilemiştir.
Oo!
Ya yapmayın şunu.
Ben 80'lerin insanı değilim.
Ezgi yapma şunu ne olur, hanımefendi ol azıcık ya.
Bütün hanımların rüyası.
Ev kızı diye aldık, ne çıktı? Arkadaşım sen
Evi şaşırdınız.
Ben senin gölgende yaşamak zorunda mıyım abi?
Bunun gölgesinden ne olacak ya?
Tatar! Git ona söyle de ki abim seni sütün içindeki püsküviti ezer gibi ezermiş seni de.
Ya hadi bir etsin ya, hadi bir denesene. Oğlum benim bir bu kadar da yerin altında var lan.
Yok abi, bence bu kadarsın, uzatma.
Tadın Rus değil mi?
Anne tarafı Rus, baba tarafı Belarus.
Senin yine tadın mı değişti?
Daha değişti. Bu seferki kalıcı olur inşallah.
Kalıcı olursa en çok babana yarayacakmış gibi.
Çocuğa diyor, şeyleri söyleyin diyor, doğruları söyleyin diyor.
Hatırlıyor musun benimle beraber uyuduğun zamanları? Hı. Hep altına işiyordun hani. Anam baban çok kızıyordu sana.
Evet, ben de çok kızıyordum o konuda kendime.
Kızma kendine. Ben işiyordum. Tabii. Ama suçu sana atıyordum.
Hele şu güzel kızların güzel ayaklarına, bacaklarına bir bak. Bir de bana aldıkları karının ayağına bak. Dinime 46 numaradır onun ayağı. Eşeği düşün, İnan ondan daha cazibelidir. Valla ilk insandır. Hiçbir yeri gelişmemiş. Konuşamıyor, o koklaşıyor sadece.
Sen ne yaptın? Çöpleri mi karıştırmıştın gel buraya? Burnumu direğe kızı iğrenç kokuyordun burada.
Ağlama ağlama. İnanma sen ona, mis gibi kokuyorsun.
Again, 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 again.